Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara, acısı çoktur.
Kısa bir ara vereceğiz. Şu an depremi yaşıyoruz. Çok felaket sallanıyor.
Masanın altına girsek iyi olacak.
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun?
Duyuyorum.
İyi misin?
Daha nefesim daha.
Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız.
Çabuk, çünkü daha dayanamıyorum.
Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız. Çocuğun yanında mı?
Yanımda, daha gidiyor lütfen.
Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz.
Bilinci yerinde yerinde.
Türkiye bir kez daha dipten gelen dehşetle sarsıldı.
Merkez üssü Elazığ Sivrice olan
altı nokta sekiz büyüklüğünde bir depremle sarsıldık.
Sarsıntı tam yirmi iki saniye sürdü. Daha da korkutucu yanı depremin yerin yaklaşık yedi kilometre derinliğinde gerçekleşmesiydi.
Kabusa dönüşen o yirmi iki saniyede onlarca bina yıkıldı.
Hadi canlar ya, hadi. Hadi bakalım, güzel bir haber verin bakalım.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara. Hiçbir tabip buna bulamaz çara. Keşke Mansur gibi çekseler dara. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Doktoru lokmanı yok, ilacı yok. Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı. Didelerim nemli kan ağlar gözüm, ruhum yara aldı sızlıyor özüm. Bu halimden vakıf tek cürra sazım. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı. Yeter nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter. Her ah eyledikçe dumanım tüter. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı oy oy, ruhumda sızı.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara. Hiçbir tabip buna bulamaz çara. Keşke Mansur gibi çekseler dara. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Doktoru lokmanı yok, ilacı yok. Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Didelerim nemli kan ağlar gözüm. Ruhum yara aldı, sızlıyor özüm. Bu halimden vakıf tek cürra sazım. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy.
Siz yaklaşık ayda bin lira kazansanız, dört tane çocuk olsa, eşiniz olsa, ya Osman'cığım bu ev yıkılır, sen bu evi terk et desem, var mı senin böyle bir seçimin? Yok. Var mı? Yok değil mi?
Bin lira param varsa orada kalacağım.
Yapamazsın.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter. Her ah eyledikçe dumanım tüter. Bedenimde değil ruhumda sızı.